İzmirli Chucky.
Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün BeamNG Drive oyunda bungalov evlerine gideceğiz. Bakalım bu bölüm başımıza neler gelecek. Hadi videomuza geçelim. Sabah oldu. Arkadaş da yazdı. Gelmiş sanırsam, bir bakayım gelmiş mi diye.
Nerede kaldı bu yani?
Vay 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 vay, gelmiş kardeşim ya arabada.
Sonunda ya.
Vallahi ne yapıyorsun kral?
Günaydın, ne yapıyorsun?
İyi iyi işte.
Allah ne yapayım? Çektim arabayı. Az arabayı sileyim dedim.
İyi yapmışsın ya. Senin araba da fena duruyor ya.
Eyvallah. Ya yaptık bir şeyler de o kadar şey değil ya.
Sen buna Stage 2 atmış mıydın?
Dış görünüş.
Stage 2.
Attıracağım ya. Steak attıracağım ya. Şey yaptıracağım bir şeyler. Motoru hiç ellemedim. Hatta göstereyim de.
Aç bakayım. Vay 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 vay. Senin motor fena ya. Güzel güzel. Bir bağırttır bakayım, aç. Kontağı aç.
Şimdi şu kontağı basayım.
Gaza bak. Bu arabaların fiyatı 900 bin falan değil mi?
Heh. O civarlar ya. Zaten bu araba biraz hatasız.
Araba harbiden felaket. İyiymiş, iyi iyi.
Böyle
M5'e 60 da böyle kardeşim işte. Ufak bir şeyler ekledik en son.
güzel normal yapmış.
Hı. En son spoilerımızı eklemiştim. Sonra da gitmiştim tampon ekledim.
Hı hı.
Öyle yani, normal standart E60.
Güzel. Bayağı güzel M5 olmuş ya.
Eyvallah eyvallah. O zaman yavaştan bungalova doğru geçelim mi?
Olur. Ben zaten adama ücreti attım. Şey yaptım yani.
İyi iyi. İyi yaptın. Hadi, hadi, hadi yola çıkalım.
Dert etmeye gerek yok.
Kapımı açayım.
Camı açayım da bir saniye çok ses var. He ya işte bizimki de gariban paket ya.
<laughs> Gariban paketi olsun, seninki de fena ya. Ve yavaştan yola çıkalım abi. Buralarda çok dar. Dikkat et.
Şu sunroof'u da açayım. Evet. Bayağı şeymiş burası.
Geliyorsun değil mi arkamdan?
Geliyorum geliyorum. Evet arkamdayım.
Biraz şöyle içten sürelim abi. Harbiden ne yapmış ayrı ya. Güzel araba. İster gaz diyorsun, ister yanını veriyorsun.
İşte ben de şey yapacağım. Yarın ustaya götüreceğim. Yaptıracağım istek ya.
Güzel. Bakayım geliyor mu? Ha, geliyor.
İstersen önüme sen benim geç.
Tamam.
Vay vay <laughs> vay vay. Vay yavrum vay. Fenasal gidiyor ne? Biliyorsun bu işi he.
Tabii canım. Biz az değiliz ya. Ama vallahi şöyle hararet yapmaz ya. Bunda yağını koymadım ben biliyor musun?
Aa, vallahi sürekli duman atıyor bak ben sana söyleyeyim. Değil mi? Açık hava.
Ha burası değil mi ya?
Camları da açıyorum. Yok ilerideki ilerideki. İlerideki. Burada 2-3 tane daha var da.
Ben burası diye biliyorum da.
Şöyle şu kameramızda geçeyim.
Vallahi burada iyi mangal yapılır yani.
Aynen aynen.
Bayağı iyi vardı. 5 yıldızlı falan.
Aynen ben de baktım işte. 5 yıldız dedim iyidir. Pek incelemedim o yüzden.
Yavaş gel de şey yapmayalım.
Sen arabayı neden değiştiriyorsun ya? Tam üniversitedesin diye şey yapmıyorsun da.
Vallahi aman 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 gitti vallahi alt.
Böyle yanaşalım abi.
Ya bakacağız işte. Satmayı düşünüyorum ya bunda.
Vallahi daha iyi bir araba bu arada altına yakışır bence yani. Oo fena duman.
Bakacağım ya.
Oo fena burası toprak oldu göremiyorum. Tamam.
Ayı böyle ya.
İyi iyi böyle. D'yi alayım. Kontağımızı kapatayım. Tamam. Farlarını kapat istersen. Sabah sabah şey olmasın. Akü bitmesin sonra.
Bir dakika kontağı kapatayım ben.
Yani çok güzelmiş ya burası da. Havuzu yok ama olsun abi. İçinde var galiba.
Sıkıntı olmaz. İçeride jacuzzi var ya.
Hı hı.
Jacuzzi var.
İyi, anahtarları sana nerede bırakmış söyledi mi ya? Bu taraflarda ayakkabılıkların içine falan.
Anahtarlar. Ayakkabılık da yok. Allah Allah.
Ha şu merdivenin altındaymış lan.
Arkadaş.
Şuraya saklanmış.
Ha.
Abi girelim hadi ya.
Şimdi. Oo acayip şey. Bayağı temizmiş ya.
<laughs> Aynen aynen. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kimse abone olmuyor. Abone olursanız çok sevinirim. Beni çok mutlu edersiniz. Yani neyse bir hafta sonra geçelim arkadaşlar. Dedi.
Vallahi ne güzeldi ya. Anahtarları geri yerine koyayım da.
Harbiden ya çok güzel adamlar çok güzel yer yapmışlar ormanda.
Bekle. Tamam. Ne?
Şöyle
Ya içeride bir sürü yemek memek de vardı.
aynen doldurmuşlar.
Vallahi hepsini de yedik. Ya o parasını değiyor bu arada ya.
Doldurmuşlar adamlar.
Kilidi açayım.
Şöyle arkadaşlara manzarasını da göstereyim ben, böyle manzarası da var.
Kardeş kilidi de sıkıntı olmuyor.
Ara sıra burada geldik. Tabi içerideki sandalyeleri buraya koyup böyle buradan kahvemizi alıp çayımızı kahvemizi buradan izledik.
Aynen bayağı güzel oluyor ya.
Aynen aynen. Neyse yavaştan biz de eve doğru geçelim.
Ya Sesi biraz fazla ama gece sıkıntı olmuyor. Gece bayağı iyi.
Aynen aynen.
Böyle geçeyim değmeden.
Hadi geçelim abi.
Bunun da anahtarları sadece yeni yaptırdım.
Böyle aç.
Baksana. Basıyorum iki kere açıp kapatıyorum.
Allah Allah ya.
Şu, tamam açtı. Açtı açtı.
Yavaş çıkalım şöyle.
Araba bir ısınsın ya.
Uuu. Göz gözü görmüyor be abi.
Of of. Çok toz oldu. Kapatayım sanmıyorum olur. Arabayı da yükselt.
Benim arabada yokuş kalkış desteği de var bu arada.
Benim arabada yok vallahi.
Böyle rahat rahat çıktım.
Tamam. Yavaş yavaş gidelim ya. Araba zaten ısınmadı şimdi.
Aynen.
Saldım ben gitsin zaten. Bayağı da pahalandı dizel.
Evet ya, ülkede zaten ekonomi belli. Bu arada çok popülerleşti bu arada bungalov evler. Biz de dedik gidelim bir bakalım ne varmış bu kadar.
Değil mi?
Harbiden de varmış arkadaşlar yani. Popüler olmuş.
Dendiği kadar var ya.
Aynen, dendiği kadar varmış.
Görüyor musun? Yayalar da hep yeşil ışıkta geçiyor ya.
Aynen ya.
Sağdan giriyorum ben.
Tamamdır.
Ama giremedim boşver.
Aman aman. Neyse ileriden döneriz ya.
Amcaoğlunun evi de vardı burada da. Onlar bayağı varlıklı ya.
Ya burada zaten çoğunlukla zenginler oturuyor diye biliyorum ben.
Evet evet. Bak şu krem olan.
Ya bir de
Adamlar zengin ya.
terk edilmiş otel mi ne varmış diğer şehirde. Oraya da gitmemizi istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olup yorumlara yazın. Gitmemizi istiyorsanız.
Evet. Çok önemli bakın.
Aynen. Bir bakalım orada ne varmış bu kadar yani. Sen de biliyorsun değil mi orayı?
Biliyorum ya geçen gördüğüm şeyde dedim çok merak ettim de gidemedim yani.
Gideriz ya bir ara.
Vakit bulamadım.
Mr. Beast falan orada video çekmiş diyorlar arkadaşlar. Hani gidebiliriz.
Ya ben de şey gördüm. Sarı sitede şey gördüm ya. Bir tane araba ilanı gördüm. Güzel bayağı.
Evet.
Eve gidince göstereyim.
Tamam, gösteririz. Ve birazcık da içeriden kullanalım.
Anam anam ceza yazdılar. Vallahi çok kötü ceza yazdılar. Her zaman buradayım.
Geldik de bu arada.
Direkt kafadan mı giriyor?
Direkt girdim ya, hiç uğraşmayayım.
Tamamdır.
Anam. Bakacağım ya.
Vallahi yakışır yakışır Dacia da sana ya.
İnşallah güzeldir. Abi ya Dacia'ya da sembol almayı düşünüyorum zaten.
İyi.
Güzel bir şey olursa
Bekliyorum burada.
tamam, ben hemen şey yapıyorum, geliyorum.
Tamam tamam.
Anahtarı da vallahi çöp oldu artık ya. Cepten de şarkı açayım.
Vay. Vay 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 kardeşim. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Bir deli rüzgar esince sen
Eyvallah, hadi görüşürüz. Selam söyle.
Hadi bay bay.
başından alıyorsun aklımı.
Aleykümselam. Görüşürüz. Vay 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 vay.
Kalp seni sevdi seveli yeni birini kendine yasakladı. Yasakları hiç sevmem aslında ama bozdun sen kuralları.